Bugünkü konuklarımız Erdem Şanlı ve Zeynep Atılgan. Yeni başlayan dizileri olan Taşacak Bu Deniz'deki karakterleriyle çok sevilen çiftimiz İsmail Furtuna ve Fadime Koçari. Dizi yayınlandığı günden bu yana ilgiyle izleniyor. Bu ilgi sayesinde dizi zirvede yerini korurken, çiftimizin İsfad adında fanları her geçen gün, onlarla ilgili editler yaparak bu çifte olan sevgiyi ve ilgiyi daha da artırıyorlar. Peki kimdir Erdem Şanlı? iki Eylül bin dokuz yüz doksan altıda İzmir'de doğan Erdem Şanlı, iki bin on beş yılında İstanbul Üniversitesi Radyo Sinema Televizyon Dot bölümünde okumaya başlamıştır. Kamera önüne geçtiği ilk proje iki bin on dokuz yılında dot çekilen Avlu oldu. Dizide Ertan Saban'ın gençliğini canlandırdı. iki bin on dokuzda Eşkıya Dünyaya, Hükümdar Olmaz dizisinde Dot Dinçer Meftun, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında yayınlanan Yasak Elma dizisinde Aksel, iki bin yirmi bir yılında yayınlanan Son Yaz dizisinde Otkan, iki bin yirmi üç yılında yayınlanan Ateş Tokuşları dizisinde Dot Zipkin, iki bin yirmi dört yılında yayınlanan Kuruluş Osman dizisinde Saruça karakterini canlandıran oyuncu, şu anda ilk bölümü on Ekim iki bin yirmi beşte yayınlanan Taşacak Bu Deniz dizisinde İso karakterini canlandırıyor. Şimdi diğer oyuncumuz Zeynep Atılgan'a bakalım. yirmi Mart iki bin iki tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen dokta genç bir oyuncudur. Marmara Üniversitesi Fizik bölümünde nokta lisans eğitimine devam ediyor. Oyunculuk eğitimine ise lise döneminde başlayan Atılgan, sonrasında kamera önü eğitimleri dokta alarak mesleğe yönelmiştir. Zeynep Atılgan, oyunculuk kariyerine iki bin on sekiz yılında aldığı kamera önü eğitimleriyle dot adım attı. Önce reklam ve kısa film oto projelerinde yer alarak deneyim kazandı. Ardından televizyon dünyasına geçiş yapan Atılgan, sektörde hızlı şekilde kendine yer edindi. İlk önemli çıkışını iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört yılında yayınlanan Yargı dizisindeki Parla Yılmaz karakteriyle yaptı. Genç oyuncu Nisan iki bin yirmi beşte final yapan Kardelenler dizisinde Aysel Korkmaz karakterini canlandırdı. Sevilen oyuncu şu anda ilk bölümü Ekim iki bin yirmi beşte yayınlanan Taşacak Bu Deniz dizisinde Fadime Koçari karakterini canlandırıyor. Dizide karakterlerin sevilmesinde en büyük etkenin, oyuncuların canlandırdıkları karakterlerde kendilerini bulmaları ve bunu doğal bir şekilde izleyicilere hissettirmeleriyle olduğunu düşünüyoruz.
Ben çok hareketli bir adamım. Yani yerimde duramıyorum bazen. Bazen yerimde durmak için çok yoruluyorum ama <laughs> yine yerimde duramıyorum farkındaysan. <laughs> Yerimde dursam gözlerim durmuyor.
Horon tepecik, horon horon he?
Uşağım delirdin mi? Bırak kolumu.
Altında dike yaktı beni külü gel.
Otur. Uşağım.
Köprü altında dike yaktı beni külü gel.
Daha
Niye kafamı sürüyorsun?
Genellikle.
<laughs> Bütün oyuncularımıza sorduğumuz bir şey var. En sevdiğin İso Fırtına repliği.
En sevdiğim İso Fırtına repliği.
Bizi kim alabilir?
Ula bizi kim alabilir? Bana bak çeyrek mafya.
Çeyrek mafya.
Baba diklenme ha. Çeyrek mafya.
Erdem Şanlı mı İso Fırtına mı? <laughs> Dur bir kim alabilir? Bir şey diyeceğim.
Altında dike yaktı beni külü gel. Köprü altında dike yaktı beni külü gel. Seni de almayaksın beş günlük elini gel. Seni de almayaksın beş günlük elini gel. Seni de almayaksın beş günlük elini gel.
Ben seni almam ha. Ona göre.
Seni de almayaksın beş günlük elini gel.
En çok benzeyen yönü sevdiği insanlar konusunda çok gözü kara. Hani her şey yapabilecek bir kadın. O yönü çok benzediğini düşünüyorum. Bir de toplumsal tabuları olmayan bir kadın. Hani kadın oturur, kadın orada laf etmez, kadın ses etmez denilen taraflarda Fadime çok güçlü bir karakter. Çok güçlü bir kadın karakteri. O yüzden onu da benzetiyorum.
Bir yere gitmiyorsunuz.
İzle bakalım Şirin'im. Bak nasıl gidiyoruz. Hey! Yani değilsin ki fırtınalardan bize fırtınalar koruyacak. Bu ne yabancı ilişki Şirin'im? Hiç benzemeyen yönü çok agresif, çok e, hemen bir şeylere saldırmaya meyilli. Ben onu pek yapamıyorum. <laughs> O kadar şey değilim, agresif değilim. Yani sinirliyim ama o kadar değilim. <laughs> Helene, hı. Sağ kalacak oda verdiler mi? Hı? İyi. Kalk gidelim. Ha buralar yağ koktu.
Yakalandınız, yakalandınız. Namı değer Fadime Koçari.
Fadime Koçari.
Sorumuz var.
Hı hı.
Fadime Koçari niye böyle erkek Fatma?
Öyle. Baba öyle yazmışlar babayı.
<laughs> Baba öyle mi?
<laughs>
Teke tek de böyle biriyle dövüşür gibi yani. Bir erkekle mesela ringe çıksa indirir gibi bir hali var.
Tabii canım. Çok güçlü. Ben değilim belki ama Fadime güçlü bir kadın. Korkma. Ama canını alırım. Ha ondan kork.
Ulan ulan. Ulan. Oh. Ulan. Fadime Koçari. Bak sana zarar vermek istemiyorum.
Peki en sevdiğin Fadime Koçari repliğini sorsak sana bir anda tak diye. Aklına gelir mi?
Fırtınacık. Ula ecelini bekliyorsun burada. Fırtınacık.
Fırtınacık. Şirin'in hesabı fırtına bir kız var.
Kız vermeyecek, kız alacak. Allah'ın emriyle Fadime'yi İso'ya isteyecek.
Diğer etkenlerden biri de oyuncuların hem kamera arkasında hem de kamera önünde eğlenerek samimi oynamaları. İso ile Fadime'nin iki düşman ailenin birbirine aşık ama sürekli birbiriyle atışan, birbirlerine lakaplar takan, asla evlenmem diye büyük konuşan iki deli aşığı olması evlenmeleri ihtimallerini artırıyor. Sizce de evlenirler mi?
Şaka ettim. Benim de evlenmeye niyetim yok seninle. Başka bir barış yolu bulacağız.
Seni gidi şakacı.